Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün 6 vs 6 klan maçıyla karşınızdayım arkadaşlar. Elimde Taktrait var.
Ah abi yapacaktı şimdi ya.
Hangul Snip'le oynayacağız. Ayrıca şeyimiz bitti. Scorpion bitti abi. Teş 9'a devam. Scorpion çok güzeldi ya.
Açılana iki bomba attım.
Oğlum, oyun kendini toparlayamadı şu an. Bismillah. Aynen.
Çukur var. Kurulum. Kurulum.
Oğlum adam önünüze geldi vurdu lan bizi.
Lan bizim de ha. Çukur vardı falan dikkat et.
Oğlum oradan biri geçip duruyor.
Öyle aldım ben.
Ortada biri var ha.
Bitireyim çocuklar.
Kurulum attı.
Kısa geldi.
İyi yırttık var ya. Çiz kıvırdık.
Kapalı oynuyorlar. Bomba boşaltmayın.
Kısa çık. 2 var kısa 2.
Oo, ben biraz döndüm.
O tek yemedi ya.
Abi
Bizim de üst kata arka.
Yeşillemiş burayı ya. Ben uzun döneceğim ya. Kısayı bıraktım.
Uzun bir var.
Yeşil yine ya. Çukur var. Çukur mu? Uzun ya.
Kurulumdan tutuyor ya.
Şöyle.
Oraya benim taktiletim mermisi gitmez ki. Gider de yani
Bomba geliyor dikkat.
mermiler dayanık sıktığı için.
Evet.
İstediğin yere nokta atışı yapamıyorsun.
Kurulum var. Çukur var mıydı? Geçti mi?
Altta bir var. Eve çıkıyor.
Merdiven.
Oğlum adam kısa gelmiş sen. Niye bıraktın orayı? Bir o da kısa da. Arkanda solunda kurulumda. Öyle.
Kurulumu kaçırdım ya.
Adam bizim bahset olan herhalde ya.
Görev başarılı.
Orta göstermiyorlar.
Arka bende. Şuradan bir de vursam var ya.
Ev var. Çukur var.
Şurada incecik yerde görünüyor.
Ev olabilir.
Ama
Ev 2.
Dur.
mermi doğru gitmediğinden değmiyor.
Kısaya döndü. Abi can da 40 ya. Neyse dur gidelim.
Kur bey abi. Kurun bak, bomba kurmuyorsunuz.
Ev canaz.
Dur da çukur yanında.
Evde evde.
Meydanda ya. Meydanda eve çıkıyor. Biri tutmuş evi.
Bomba kuruldu.
Evde hala biri.
Aynen evde aynen.
Ben bomba atmıyorum. Kimdi lan bunlardan bıçak atarım, atacağım diye. <laughs> Bir bıçak atacağım diyordu bana.
Görev başarılı.
Yani şu çukur var ya. Olabilir.
O bombaların ikisini de nasıl atamadım yani. Balkon 1. Ölümsüzlüğünü ya. Balkon 1 var.
Balkon öldü.
Uzun açık ya. Ölmedi. Sağ aynen.
Sağda mı?
Aynen. Geri kaçmış herhalde.
Kaçtı kaçtı.
Biri meydanda, biri A çöpte.
Göstermeyecekler.
Buradan çıkıyor çukurdan.
Çukur var. İki kişi.
Çukurda.
Çukurda son adam.
Çukurda sonra.
3 kutu da olabilir.
Aynen.
A kura.
AFK AFK.
Teksin AFK.
Tamam.
Nerede?
Eyvallah. Uzaktan olmuyor abi.
Kadir mi geldi?
Geldi geldi.
Görev başarılı.
Kaçırdın kankiler.
Balkon bir daha. Ulan kaldırmasa kendini var ya.
Sağ Uzun açık attı.
Kanun altına gitti mermi. Balkon vurdun mu?
Abi
Balkon öldü.
Orta var.
Eski sana.
Ah, yanlışlıkla space'e bastım. Nasıl vurdular göremedik.
Kusura bakmayın, AFK kaldım biraz.
Yok ya.
Yok ya.
Ya olmasın abi.
TD yaparlarsa iyi olur.
Kadir TD yapalım böyle gel.
Ben çıkamıyorum ben ya.
Şuradan ünvanı da göstereyim mi arkadaşlar?
Valla.
Unutmadan. İstila komutanı, uzman nişancı, özel birlik
Yasin
Tamam.
mensubu kullanmışım. Şuradan da keskin ünvan şeyi vardı görevi. Hah.
O zaman Kadir geliyor.
User disconnected from your channel.
Şunu alalım. Ne oldu adamlara?
<laughs> 5-0'dan sonra gidiyor.
Ben de kaçıyorum beyler, bir saat sonra gelirim.
Tamamdır.
User disconnected from your channel.
TD yapsana.
Hemen abi.
Dağıldı abi klan.
Neyse ben de kaçıyorum.
Attım ben için. O zaman 5.
Siz 5.
Bu ne lan, herkes çıkıyor.
Bekleyelim o zaman ya, yapacak bir şey yok.
Engelli miyim çıktığınızda doğru söylüyorsun.
5 düzelt odanın başlığını. Çöl gider mi?
Gider gider gider. Bir lavaboya gidip geleyim ben. Çantadadım.
Ben de bir duyuru yapayım.
Hadi hayırlı geceler. İyi oyunlar.
Hayır.
İyi geceler abi.
User disconnected from your channel.
12 değil mi? Gelirler zar. Bu ne lan, bir mesaj atmış. Abi bir kere PUBG oyna demiş. PUBG çok takılıyor ya. Mobil oynadım da. Birkaç defa denedim. Çok takılıyor falan. Benlik değil ya. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir su içeyim. Olmazsa olmaz şişem ve suyum. Her oyuncunun yanında bir su vardır ya. Çok bekleyeceğiz herhalde ya. 6 olsalar diyeceğim de yok. 6 mı olsunlar? Alır mısınız? Oynar mısınız?
Oynarız ya.
Tamam, yeşillerin abi siz.
Artık konsept böyle arkadaşlar. Maç bitecek. Maçı kapatmayacağım. Diğer bir maça geçene kadar video açık kalacak böyle. Aklıma ne gelirse artık anlatırım o sıra ya da siz buraları ileri sararsınız. <clears throat> CP Shop Cap öyle mi okunuyor? Şimdi 250 kişi vur demiş. 241 vurmuşuz. 100 sniper'la vur demiş.
O ele.
97 vurmuşuz. Hallederiz bunları.
O eleyemiyorum.
Bu maç bitiririz. 9 adam vurursam 2 tanesini tamamlıyoruz. Adamlar sağlama benziyor. KD'leri yüksek. Ben ikinden de yüksek. Ben snipçi olduğumdan HS'm düşüyor. KD'm yükseliyor arkadaşlar. Buna da çözüm bulamıyoruz maalesef. Çoğu zaman sniper oynuyorum ben video haricinde falan. Öyle işte.
Ortaya alalım.
Köprüdeyim.
Bombayı atıyorum Can.
Oğlum şu an millet odaya giriyor diye takılıyor herhalde ya.
Sen atıyorum. Ne oğlum bana ya.
Aa,
Abi niye kasıyor ya? Böyle bir kasma şekli yok yani. Beleş öldük ya. Geldi sandım. Ortaya almazsanız abi hiçbir şey yapamazsınız.
Bombadan giremedim.
Biri köprü altından geliyor, biri de ortaya direkt açılıyor.
Görev başarısız.
Köprü üstüne bakacağım ben.
Can bomba. Ben bir, o zaman bir diyorum ben ortaya.
Şu an
Can.
Tamam, ben.
biraz iyi yani.
atıyorum bomba.
Aa kaçtık. Bomba.
A.
Köprü üstü var.
Orta.
Lan neresine değiyor?
Adam orta. Hı?
Dedim abi köprü üstü var diye.
Kanka, uzunu sal kanka, gel sen de orta.
Görev başarısız.
Benim acilen toparlamam lazım.
Bomba açayım.
Ben soldakine direkt bakıyorum ya. Sağdaki gelip vurdu ya. Abi gel lan.
Uzun girdim.
Aa şey orta var.
Alt iki var. Canım gitti öyle.
Köprü üstü bir var.
Yaklaş B'ye.
Kuruyor bende.
Demin.
Bekle abi be.
Değil mi?
Yok.
Bomba kuruldu.
Sokaktayım.
İki kişi.
Evet.
Ya ben bomba atarken geri çıkamıyor.
Eyvallah.
Onlar da iki tane bomba atıyor, çıkamıyor.
Ben sen önde durursan, önde durursan tek girdim de.
Bunlar da geçecek.
Görev başarılı.
Sen nereye gidiyorsun? Fark yok yani aramızda.
Ortaya al yine.
Uzun iki.
Ortaya gel.
Ortalara aldılar.
Uzun döndü.
Alttan.
Oğlum böyle. Can ya. Alt oğlum be.
Bar altı vurdunuz mu?
Aynen.
Bir tane daha var abi. Nasıl vurdun?
İki kişi.
Uzun var.
Bağlantı.
Bekle.
Canım bir ha, ona göre oyna.
Bu da yapmış hala.
Nerede?
Nerede?
Uzun da bukta.
Tamam arkadayım ben. Sen A'ya girebiliyorsan gir.
Okey.
Canım 14.
Geldi biri kırmızıda. Uzundan deneyeceğim ben ya da ortada.
B kısada biri.
Bukta biri bir dakika onu vurayım.
A'ya bir girseydik iyiydi ya.
Lan kaçtı ya yine bukta. Bağlantı var biri. Dışarıda çıkıyor herhalde.
Şu sis bir daha patlasın lan. Canım bir. Yapma. <laughs> Giriyor. Biri de kapıdan gelecek. Helal.
Helal be.
Allah.
Abi ne eritti lan önü canını? Konuşamadım.
Selam sana.
Görev başarılı.
Tepene tek atmayaydım ölürdüm.
Benim biraz daha canlamam lazım. Beyler hadi. Silah var elinizde.
Evet alalım ortaya ya.
Vurun. Kaçırır mıyım lan seni?
Üstteki zaten
Ne yapar?
Uzun
Bana mı flash attın ya?
Alt var. Öyle.
Abi bombaya oturdu ya. Canı az.
Var altta bekle. Abi ağır oynayacak.
Beyler oynarız dediniz, size güvendim bak 5-6 girdim. Uzun geldi.
Abi ne ölmedin ya?
Sen APC'ni niye bırak?
Kim?
Görev başarısız.
Sen
Ben oynamıyorum KPC.
al oyna ya.
APC yok, rakip yok o yüzden.
Manyak, hadi hadi 2'ye 5 ne? Kanka. Yemezler bile onu artık. Alıştık.
Geliyor mu ya?
B2
Sal artık uzunu. Bar altı vurdunuz mu? B dön.
B B kurdum.
Hepiniz B'ye girin abi. Arkadayım ben.
Bar altı öldüm ya.
Kurdum B'ye.
Bomba kuruldu.
Orta var.
Tam kafadan.
Meydandayım. Orada da oturamadım.
Canı az biraz vurdum.
Bana geliyor.
3 kişi.
Evet.
Eyvallah. Defansif oynuyorum biraz daha. Adamlar gördüğünü vuruyor yoksa abi.
Görev başarılı.
Biz de kolsuz oynuyoruz. Takım da zaten Allah'a emanet.
Uzun gidiyorum ya uzun.
Sağ olsun. Köprü üstü bir var. Solda. Öldü mü o?
Flash dedi ya.
Var üstü biri var.
Bağlantı bir. Yemiş. Kuruyorum buraya.
Köprüde.
Uzun geldi.
A
A gir. A kurulumdaki gitti ya.
Bomba kuruldu.
Bakıyorum. Evet. Nerede?
Ben ayağını görüyorum ya. A kurulumda saklanıyor. Portifin orada. Helal. Abi ben adamın ayağını görüyorum. Bana es attı lan. Helal olsun.
Görev başarılı.
Yok koymasaydım keşke. Orta açık. Son geliyor.
Uzun geliyor.
Üstü orta var.
Bir tane daha var.
Zıplayamadım lan. Lan tam gördüm var ya.
Orada.
Yapabileceğim hiçbir şey yok abi. Çok heyecan yaptım ya.
Orada valli geliyor ya.
Görev başarısız.
Çabuk tutuyor. Blok koymazsanız direkt alırız.
Bomba. Yeşilde.
4-4 oldu bak.
Çabuk arkasını şey yapıyor.
Bomba atar.
Aa, gördüm.
Biri köprüdeydi. Uç.
Çözüm.
Helal. Üstüme oynadı lan, zekice davrandı.
Bura.
B kısa var.
Bunlar.
Bağlantı ya. Can az.
A'ya kur gelsinler ya. Solunda da adamı. Vursana abi.
Solunda biri de.
Anlatmaya gerek yok.
Bomba kuruldu.
Kapalı kurdun ama vuramam.
Geldi kapı girdi. Sol sol.
Sol, arkana bak, arkanda girdi.
Arkanda geliyor bir tane.
Ha bunu vur önce. Geldi vur.
Yok yok yok.
Yok abi. Takıma güvendim. 6 girdik.
Bomba imha edildi. Mavi takım kazandı.
Cacık.
CT'de farklı almamız lazım lan.
Abi herkes bir tane vuracaktı ya. Ben iki tane vuruyorum zaten.
Aynen. Vallahi ben de fazlasını vurdum.
Dur dur.
Kadir sen yeni döndün değil mi oyuna?
Maçı kaybetmeyek bunu da abi.
Kadir.
Efendim?
Neyse maç içinde döneriz.
Oyuna tekrar yeni başladın değil mi?
Evet.
Aynen. Isınman lazım biraz daha.
Aynen öyle.
Kolum masaya yapışıyor ya.
Bilmiyoruz yavaş yavaş.
Isın ısın. Ya her el oynayacağım diye zaten bir kayıp var.
Şuram masaya değiyor.
Yine de ısın yani.
Mousepad yetmiyor.
Gerekli.
Mousepad'in yetmediği yerde yapışıyor kolum.
Bombaladım ortaya. Ben de geliyorum bizim taraftan.
Tam kafadan.
Helal.
Bombaladı.
Helal olsun.
Köprü var.
Atladı galiba ya. Emin değilim ama.
Atlamamış.
Bunlar atladı mı?
Sakin sakin kuruyorum ben. Döndüm. Ortaya geçtim.
Buraya ya bir tane
Burak altından değil.
Köprü 2. O ne sıktı acaba ya? Çok merak ediyorum abi.
Yok var Flash attım da. Helal.
İki kişi.
Helal. Son adam.
Uzunca zaman ara verince bir hafta girmedik abi. Oyunun ne olduğunu anlayamadık. Helal.
Helal.
Eyvallah.
Uzun mu gitmiş?
Biraz bombaya at aynı şey.
Nasıl demiş?
Ortayı bombalıyorum ya. Oturuyorlar.
Kanka beni çok yavaşlatıyorsun ya.
Oturdu ve öldü.
Helal.
Helal.
Köprü üstü var.
Ah, uzun bir. Evet. Uzun bir tane daha.
Uzun. Yanlış oldu.
Uzun da hala.
Kamyondaydı.
Daha girme, daha girme.
Base.
Ortada.
Orta.
A
Uzun gelelim. Can sana geldi o.
Base de ya da uzuna gitti.
Ya uzun ya büyük işte ya.
Bu üstümde, tam üstümde adam. A giriyor.
Kırmızıya geçecek herhalde değil mi?
Ah valla.
Orta altta. Kapıyı kessen sonra ortaydı en son.
Kırmızıya bakıyorum.
Şu kapıyı kes, orayı kesiyor Ferhat.
Değil mi?
Aynen kapıya bak.
B oynayacak ya.
Ya da sokakta kutuya yat istiyorsan. Süresi az.
10 saniyesi kaldı.
Evet.
Bomba kuruldu.
Buna geçti.
Bu tarafında, solda.
Nereye?
Uzun.
Bağlantıya bakan yer var ya şimdi. Tam orada. Kamyon tarafı.
Hele. Açık kurmuş lan. Şuradan da çözülürmüş aslında. Pencereden baksaymış.
Bomba imha edildi. Görev başarılı.
Ama beni çok yavaşlatıyor ya.
Orta
Köprü üstü var.
Uzun
Köprü bombaya oturdu.
Bir kişi daha var köprüde.
Atla.
Ortaya atladı herhalde.
Orta boş.
kamyon var uzun.
Neresi geldi?
Kamyon var uzun da.
Tekte var bir tane, biri de uzun.
Ama bir can boş.
Adamlar açılmıyor ki abi. Biz en azından açılıyorduk.
Döndüm ama tekrar.
Yarim yamadak. Adamlar bahsede duruyor.
Tekrar.
Ya da bizdeki bomba atıyor. Onun da etkisi var. Köprü üstü bir var.
Ortada
Patladı.
Hele.
Ya o.
Abi bombaya öldük ya. Brant onlar da.
Orta var.
Araçlamıyorlar dedim ya, adam duydu herhalde. Artiste bak, bir de sprey sıkıyor.
Ya.
Görev başarısız.
Yani silahını tutuyor.
Patladı orta.
Al vurdum bunu.
Ya oğlum ya, zıplayarak çıkıyorum ya.
Uzun.
Köprü üstü bir var.
Orta atladı bir dakika.
İkisi de ortada, ikisi de ortada. Destek ver çabuk.
Bir tane daha var ortada.
Sağa bak manyak, sağa bak.
Hadi bu.
Uzun tarafına bak.
Öyle.
Duyuyorum la ben onu. Şarjör değiştiriyor da. Eyvallah.
Şey dedim ya bizimkine.
Görev başarılı.
Orta uzun.
Bombayı atamadı. Köprü üstü. Uzun iki var.
Uzun iki uzun.
Tek miyim?
Aynen.
Bomba kuruldu.
Öyle. Kurulma çıkmadı herhalde ya.
Aynen. Deseni almadım da almamış.
Sola sola sola.
Bir dakika açacağım açacağım. Aa, yapamadım.
Helal be.
Eyvallah. 5 kişi kaldı abi.
Kurulumda saklanmış. Esin gücü.
Bomba imha edildi.
<laughs> Ulan bir daha 2'ye 3 gittik oğlum.
Mavi takım kazandı.
Aynen.
Evet.
Bu da böyle bir maçtı abi. Alışacağız ya. Ayarları da bir toparlarsam oyunun çok güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bunlar.